Bir veri mühendisi nasıl çalışıyor diye bakacak olursak önce biraz konseptten bahsedelim. Veri tabanı diye bir kavram. Hepinizin aşina olduğunu düşünüyorum. Saklanan veri tabanları, işte verilerin bir yere kaydedilmesi, belirli sunucularda bulunması veya dünyanın farklı yerlerinde farklı database'lerin bulunması ama farklı ülkeler, mesela bir ülkede bir uygulama var ama veri tabanları başka bir ülkede saklanıyor gibi kavramlarla database konusuna çok yani hayatımızda artık biraz aşina olduğumuzu düşünüyorum yani. Peki bu veri tabanı nedir, nasıl çalışır gibi bir şey soracak olursak, modellediğiniz bir veriyi kayıt ettiğiniz sistemler aslında. Ve biraz daha detaylı olarak şunları da tutuyor veri tabanı. Kayıt ettiğiniz, sildiğiniz, değiştirdiğiniz gibi bazı işlemler yapıyorsunuz. Bu işlemlerin logunu, yani kütüğünü tutuyor. Yani şu tarihte kullanıcı giriş yaptı, işte şöyle bir veriyi kaydetti veya bu kullanıcı olmak zorunda değil, bir uygulama içinde geçerli olabilir. Yani web sitesinden gelen şöyle bir bilgi veri tabanında kaydedildi. Sonra bu veri şu zaman silindi gibi tüm bu kütüğü tuttuğunuz, belirli dönemlerde yedeğini aldığınız, bir kopyasını çıkarttığınız. Yani düşünün, hani biz kendi yaptığımız çalışmalar için bile bazen eğer çizimle uğraşan arkadaşlar varsa böyle bir çizdiği karalama çok hoşuna gittiği zaman tutar mesela telefonla bir fotoğrafını çeker, kenarda dursun diyebilir yani. Çünkü o kağıdı kaybetme ihtimali vardır. Veya tam tersi, bazen telefonumuzda olan bir şeyi riskli gördüğümüz için kağıda geçirip o kağıdı saklama gibi durumlarımız olabilir. Böyle bir yedekleme sistemi veri tabanı sistemleri için de geçerlidir. Çünkü yani şu an için düşünüyorum, yani yeryüzünde diyebilirim. Bilişim adı altında, zaten bilişim veya IT dediğimiz işte başta da Information Technologies diye dedik. Bilgi işleme, bilişimden geldiğinden dolayı veri tabanıyla %90 ilişkili projeler, IT'de karşılaştığımız projeler. Yani yapay zeka artık biraz veri tabanından uzaklaştı ama onu da yapay zekaya dönüştüğü hale gelinceye kadar sürekli bir veri işleme söz konusu. Veya gömülü sistemler dediğimiz bazı sistemler var. Elektronik cihazlarda kullanılan veya Internet of Things denilen son zamanların trendi bu akıllı cihazlar gibi sistemler var. Bunların çok veri tabanıyla işi olmuyor. Veriyi aktif olarak, canlı olarak kullanıyorlar ve atıyorlar. Genelde çok kayıtla işi olmuyor ama bunun haricinde yeryüzünde, yani bilişim dünyasında %90 veri tabanıyla iç içesiniz.
Bu yüzden bir şirket veri tabanının üzerinde yükseliyorken yedeklerini de iyi alması lazım. Loglarını düzgün kontrol etmesi lazım. Kayıtların düzgün olması lazım gibi veri tabanını bir şekilde yönetmesi lazım. Bu tarz işlemlerin yapıldığı bir de veri tabanının içerisinde kendine has bir programlama yapısı var. Yani veriyi kaydediyorsunuz oraya ama bazen ileride ünvanları anlatırken söyleyeceğim. Mesela veri tabanı geliştiriciler var. Bu geliştiriciler bir kütüphaneci mantığıyla içerisinde kayıtların tam olarak nereye yerleşmesi gerektiğini ya da belirli süreçlerde kayıtların bir yerden bir yere taşınması, bir belirli işlemlerin yapılması gibi işlemleri döndürüyorlar. Bu işlerin döndürüldüğü yer her zaman dışarıdan bir Java veya Python olmuyor. Bazen veri tabanı kendine has programlama dili olabiliyor. Bu tür işlerin döndüğü sistemlere veri tabanı diyoruz. Basit haliyle hepinizin denk geldiği bir veri tabanı yönetim sisteminden bahsedeceğim. Excel. Excel tam olarak bir veri tabanı yönetim sistemidir. Kendi içerisinde tablolama, satır, sütun kayıtları, fonksiyonlarla sütunlara veya oradaki veriye hükmetme imkanı. Sonra bu veriyi toplama veya gruplama şeklinde özet tabloların oluşturulması, bu verinin grafiklere dönüştürülmesi gibi işlemleri yaptığınız aslında bir veri tabanı yönetim sistemidir. Belirli sınırları vardır. Eskiden 65 bin satır sadece veri kaydedebiliyordunuz. Şimdi 1 milyona kadar çıktı ama 1 milyon satır veri günümüz dünyasında çok önemli bir veri değil. Günler içerisinde yani trilyonlarca veri üreten sistemler var. Yani bunları tutmak için tabii ki daha büyük sistemlere ihtiyacınız var. Excel'i sizin bilgisayarınız kaldırıyorken o sistemler için yüzlerce büyük sunucunun bir arada çalışması gerekiyor gibi durumlar var. Ama temel mantığa baktığınız zaman veri tutuyor Excel'de. Bu veri tabanları da veri tutuyor. Değişen neler var peki bu veriler arasında? Tuttuğumuz tür biraz değişiyor. Mesela Excel satır ve sütun sistemleri üzerinden veri tutuyor. Ama buna bir de boyut ekleyebiliyorsunuz. Çok enteresan bir teknolojidir. Genelde telekomünikasyon şirketleri bu sistemi kullanır. Bir veriyi üçüncü bir boyutun gözünden, yani X ve Y koordinatlarındaki bir veriyi bir Z koordinatı üzerinden incelemenize yarayan ve milyarlarca satırı milisaniyeler gibi çok kısa sürelerde işleyebilen, toplayabilen, çıkarabilen sistemler var. Bunların adına küp diyoruz. Genelde dediğim gibi tabloya eklediğiniz 3. 4. 5. boyutlarla oluşan bir sistem.
Dosya formatını da saklayabiliyorsunuz. Yani sonuçta mesela Word'de yazdığınız yazı da bir veri aslında. Veya daha böyle bilgisayarda Excel'e benzeyen CSV dediğimiz veri tipleri var. Veya haber sitelerine giriyorsunuz. Orada sürekli böyle haberlerin yayınlandığını görüyorsunuz ya. Onun arkasında dönen bir XML yapısı var mesela. Bunlar hep dosya formatları. Bu şekilde dosyalarda da verileri kaydederek saklamanız mümkün. Bunu yapan sistemler var. Hatta Big Data dediğimiz büyük veri sistemi tamamen dosya formatı üzerinde çalışan, orijinali dosya formatı üzerinde çalışan bir sistem. Resimler hakeza bir veridir. Farklı şekilde kaydedilir, farklı şekilde incelenir. Resimlerin hareket ettiği hal videolardır. Videolar da bir veridir. Ve aktif olarak resimler, videolar kullanılıyor biliyorsunuz. Ben Facebook kullanmayalı çok uzun zaman oldu ama en sonlarda yani hatırladığım bir özelliği vardı. Arkadaşlarınızdan bir tanesinin fotoğrafını eklediğiniz zaman direkt o mu diye mesela size uyarı veriyordu etiketlemeniz için. İşte bu o resmi aslında resmin her bir karesini inceleyerek, orada bir yüzü bularak sonra bu yüzü sizin arkadaşlarınızın profillerindeki fotoğraflarla karşılaştırarak bir işlem yapıyor. Oradaki datayı işliyor. Resim dedik, video dedik. Bir de anlık akış verilerimiz var. Bunlar nedir? Mesela kalp ritmi bir anlık akış verisidir. Yani sürekli aktif olarak canlı bir data. GPS verisi mesela anlık akış verisidir. Bunun yani tablo gibi belirli bir saniyede belirli bir noktadaki anını kaydetmektense anlık akış şeklinde ya da İngilizce ismiyle stream dediğimiz sistemle kaydediyorsunuz. Onun istediğiniz anındaki noktasına ulaşmanızı sağlıyor. Özellikle ben daha önce hastane bilgi yönetim sisteminde çalıştığım için EKG gibi, ondan sonra kalp ritmi gibi meselelerin tutulması, işte yani normal standart bir Excel verisi gibi, yani tablolarda veya dosyalarda tutabileceğiniz bir şey değildi. Bunları stream olarak tutmanız gerekiyordu. Böyle değişik türler var. Bu türlere göre de işte veri tabanlarının yapıları biraz değişiyor. Peki veri mühendisliği tüm bunların arasında ne iş yapıyor? Öncelikle söylemek gerekirse veri mühendisliği tam olarak veriyi kullanılabilir hale getirmektir. Yani bir veri mühendisinin yaptığı iş, bir şirket kurdunuz. Bu şirketiniz en basitinden satış yapıyor diyelim. Satış yaptığı rakamları tutuyor. İşte müşterilerin bilgilerini tutuyor. Ondan sonra Yani kendi finansal kayıtlarını tutuyor. Yani tutması bir şey. Çünkü ona bazen ihtiyaç duyabilir. Ama bunu ben kullanayım. Yani bir yerde bu veri benim işime yarasın dediği anda veri mühendisliği sistemi ortaya çıkıyor. Mesela şurada diyagramda işte bir mobil aplikasyon var diyelim. Bu mobil aplikasyon veri üretiyor. Bunları aynı şirketin verileri olarak kabul edelim. Bu şirketin mobil aplikasyonu bir veri üretiyor. Web sitesi bir veri üretiyor. Sonra kendi içerisinde sahip olduğu sistemler veri üretiyor. Yani işte muhasebeciler, bilmiyorum, bazı hesaplar tutuyorlar. Veya içerisinde satın alma uzmanları gidip başka firmalardan hangi malı nasıl alacaklarına dair veriler tutuyorlar. Sonra satış gücünü gösteren dış hani bu risk değerlerini hesaplayan şirketler var ya veya sizin piyasadaki, işte borsadaki vesaire verilerinizi tutan dış bazı böyle danışman şirketler var. Onlardan bazı veriler gelebiliyor. Veya sosyal medyada şirketiniz adına bazı veriler tutuluyor. Yani insanlar sizi belirli lokasyonlarda etiketliyorlar, yorumlar yapıyorlar. Twitter'da hatta tag açabiliyorlar, bunun üzerine konuşabiliyorlar vesaire. Tüm bu veriler var. İşte ben bu verileri kullanayım, bir yerde anlamlı hale gelsin ve benim şirketime ek bir güç oluştursun dediğiniz anda veri mühendisliği devreye giriyor. Bu şemayı kurmaya başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu verileri alayım, farklı farklı kaynaklardan gelen bu verileri alayım. Ortak bir havuzda, buna veri gölü diyoruz, data lake. Ortak bir havuzda toplayayım. Sonra bu veriler arasındaki bağlantıları kurayım. Yani Twitter'daki mesela benim hakkımda açılan tag'in veya beni etiketledikleri günlerde işte orada Twitter'daki bir yoğunluğun aynı zamanda denk geldiği satışlarımın olduğu rakamlarla arasındaki bağlantıyı kurayım. Yani burada bir analiz yok, yanlış anlamayın. Yani o farklı bir alan. Analiz yapmak için değil ama buradaki satışlardaki o günü Twitter'daki yoğunluğun günüyle eşleştiriyorsunuz. Bu veriler arasında anlamlı bir bağ kurmaya çalışıyorsunuz. Teknik bir bağ bu. Daha sonra bu tabii ki size kocaman bir havuz oluşturuyor. Hatta içerisinde analiz yapamayacağınız kadar büyük bir havuz oluşturuyor. Şimdi Dediğim gibi ben yani en son çalıştığım yer bir hastane yönetim sistemiydi. Şimdi hastanede doktorlar bir otomasyon kullanıyor. Hemşireler ayrı bir otomasyon kullanıyor. Sonra hastaya bağlı olan cihazlar kendi bir veri üretebiliyor. Laboratuvar tetkikleri ayrı bir veri. O hastanenin yönetiminin aldığı kararlar ve bu kararların işte ameliyat odalarına vesaire etkileri ayrı bir veri. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman resmin tamamına bakmanız çok mümkün olmuyor. Hastanelerde çok ciddi veriler üretiliyor çünkü. Bunlar arasında böyle yavaş yavaş anlamlı bağlar kurmaya başlıyorsunuz. Sonra bu kurduğunuz bağlardan seçtiğiniz konulara dair mesela CRM yani müşteri yönetimi, marketing, işte piyasaya çıkmanız veya veri ambarları, işte sizin yaptığınız işin özetlerini barındıran veri tabanları gibi küçük konulara bölüyorsunuz bu verileri. Böldükten sonra da kullanım açıyorsunuz. Şu başlangıç kısmı genelde yazılım geliştirme ve işte sosyal medya gücü dersek, yani bu alan bizim alanımıza girmiyor. Veri mühendislerinin alanına girmiyor. En sonki çıktığımız Business Intelligence veya işte Data Mining dediğimiz kavramlar, işte verinin görselleştirilmesi, patronlara böyle dashboardlarla, canlı grafiklerle bir şeylerin anlatılması meselesi. Bu da işin dışında. Ama bu aradaki tüm mimari veri mühendislerine ait. İşte bu akış şemaların mimarisini kuruyorsunuz. Sonra buradan sürekli veri geldiği için ve sürekli birileri bu işte verileri izlemek istediği için bu akışı canlı halde tutmanız gerekiyor. Sonra elinizde yani çok değerli bir şey var, veri. Ve bir veri nasıl sisteme giriyorsa aynı şekilde çıkmalı. Bozulmamalı. İşte bunu korumak yine sizin sorumluluğunuzda. Sonra bu veriyi mesela Twitter'dan edinme veya işte uygulamadaki veriyi alıp havuza atma gibi, verinin edinimi veya verinin dağıtımı gibi konular aynı şekilde sizin sorumluluğunuzda. Ve en çok karşılaştığımız şey veri hiçbir zaman için düzgün kaydedilmiyor. Yani evet bazen programlar çok güzel geliştirilmiş olabilir ama sistemler büyüdükçe hataya çok açık oluyorlar. Herkesin Ankara yazdığı yerde bazen bir kişi onu Ankara diye yazabiliyor. Böyle yazdığı durumda sisteminizdeki o veri analitiğini veya işte raporları etkilememesi için onun Ankara olduğunu bilip Ankara verisine dahil etmeniz gerekiyor. Bu bir veri kalitesi, bir data quality dediğimiz bir alan. Bu da sizin sorumluluğunuzda.
Tüm bunları yaptığınız zaman ancak raporlama sistemleri ortaya çıkıyor ya da veriyi anlamlı hale getirecek veri madenciler çalışmaya başlıyor. Veya şu an çok popüler olan veri bilimi meselesi. Yani çok saygı duyduğum bir alan. Çünkü ben hep veriyi bir yerden bir yere taşıma, onu kullanma gibi işlerde yer almıştım ama veri bilimini biraz incelediğim zaman bir veriyle neler yapılabileceği konusu beni çok etkilemişti yani. Ama onların kullanabilir hale gelmesi için bir veri mühendisinin çalışıp kaynaktan alıp onlara hazır halde sunması gerekiyor.